Alper Kul sessiz sedasız girdin abi sen. Hiç böyle paldır küldür kırarak dökerek hayatımıza girmedin. Ee, bir kitle oluşturdun, bir, bir manyetik alan oluşturdun ve hakikaten de e, çok ciddi hakkında mesela araştırma yaptık, küçük araştırma.
Kalpler kırılmasın. <laughs>
Herkes Alper Kul'u nasıl buluyorsun dedi. Baba adamın bir çekiciliği var. Sonuç itibariyle yani kendinde bir mıknatıs görüyor musun?
Ee,
Manyetiğe takıldım ben ya.
Birazdan geleceğiz.
Tamam.
kendimde ne görüyor muyum?
Efekt koymayın, adam değişiyor.
Ne görüyorum? Çekicilik mi dedin?
Bir, bir manyetik alan yani bir mıknatıs hali.
Bilmiyorum ki, garip bir soru da yani e, ne diyeceğimi bilemedim. Ben sadece işimi yapmaya çalışıyorum. E, sevdiğim işi yapıyorum. E, bir de iyi yapmaya çalışıyorum. E, bu da beni mutlu ediyor. Aslında mutlu eden işleri yapmaya devam ediyorum. Her işte, e, her yaptığım işte de birileri takılıyor, beğeniyor. O süreklilik de geldiği zaman e, yanılmıyorlar. O öyle bir hissiyata kapılıyorlar herhalde.
Abi senin saçlı halin fena değilmiş, özür dilerim. Şu anda bu saçlı halin mi?
O hocam o saçlarda neler geldi neler geçti. Oraya mı bakayım? <laughs>
<laughs> Gördün mü ki?
At üstü tabii tabii.
Hakikaten güzelmiş ha.
Ya bu saçla ilgili teknolojiler sürekli gelişiyor, <laughs> değişiyor.
Bu sen değilsin değil mi? Şu sensin, bu sen değilsin, o sensin, o sen, bu sen, at, ha.
Evet. Şu at üstündeki benim. Bak bak Yağız delikanlı.
İyiymiş. Bıyık falan varmış ya.
At olmayacağına göre üstündeki.
Bu dizide ben üç yıl ağladım ve drama yapmamakla ilgili yeminlerimden bir tanesi. üç sene işe gidiyorsun her sabah. Düşün evde mesela evlisin diyelim. E, işe gidiyorsun böyle el sallıyorsun hanıma. Gidiyorsun akşama kadar ağlıyorsun, ağlıyorsun, ağlıyorsun. <laughs> Geri geliyorsun. Yaptığın, <laughs> yaptığın işi sorguladığın işlerden biriydi Kınalı Kar.
Niye ağlattılar abi seni?
Sürekli üç yıl boyunca ağladım. Ben esas kızı seviyorum. Esas kız gidiyor, esas oğlanla birlikte oluyor. Ben de hüngür hüngür ağlıyorum. üç sene boyunca böyle gitti.
Ama Şen Yuva'da onun e, intikamını aldım burada gördüğümüz şeyde. Şen Yuva'da hakikaten döktürdün diyeriz.
Evet ya, ya. <laughs>
Döktürdün diyebiliriz.
Şenyuva'daki karakter keyifliydi. Şimdi yeni bir karakter geliyor. Ee, Nurettin buradaki karakter.
Nurettin Şenyuva tabii canım.
<laughs> Onun ikizi.
Niye bitti Şenyuva?
Daha duygusal bir şey geliyor.
Yani Şenyuva çok... Şenyuva reyting şeyiyle bitmedi galiba değil mi?
Şenyuva'nın izleyicisi e, bir buluşamadı Şenyuva izleyicisiyle.
Tuhaf bir şekilde bitti.
Şenyuva'nın izleyicisi internetten çok takip etti.
Hı hı.
E, sözlükler çok takip etti. Bu arada Twitter'dan İnci e, bize selam çak demiş. Çaktık İnci'ye selam.
Hakikaten İnci Sözlük yazarı mısın?
E, İnci ile görüşüyoruz. E, yazmıyorum İnci'ye.
Hangi İnci ile görüşüyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Hangi İnci?
İnci, yani bütün sözlükleri takip ediyorsun.
Yazarlığın var mı?
Yok.
Ekşi'de var mı?
Yok, hiçbir sözlüğe yazarlığım yok.
Ulu'da var mı? Hiçbir sözlükte.
Mm-mm.
İTÜ'de yok.
Takip ediyorum hepsini ama.
T D K'da var mı? Öyle gidiyor ya sözlükte. En son yani gerçek sözlüğe gideceğiz.
<laughs> Wikipedia yazıyormuşum ben değil mi?
<laughs> Onu yazıyormuş. Asıl onun yazarı benim diye.
Oturup manyak hmm diye düzeltiyormuş onu. Wikipedia, yaz Wikipedia yazarım. Ne diyordum?
Bir şey demiyordun. Devam edelim abi.
Ha e, bu Şenyuva izleyicisiyle şöyle buluşamadı.
Şen Yuva. Şen Yuva buluşamadı. Niye?
Genç bir izleyicisi vardı ve internetten takip ediyorlardı.
Çok iyi takip ediyorum abi.
Televizyon şeyde bilgisayardan izliyorlardı. Yani cenazesi çok kalabalık kalktı Şenyuva'nın. Hala insanlar Şenyuva Şenyuva e, diyorlar. Böyle e, bu kadar üzülenini görmedim. Ulan niye tuttu o zaman izlenmiyor diyorsun.
Belki yeni baştan da olabilir.
İki kanal değiştirdi.
Hı hı.
Benim de aklım çok basmıyor açıkçası bu yayın işlerine. Belki yayın saati olabilir, günü olabilir. E, olmuyorsa da zorlamamak lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Oradan bir diziden sen bir e, şey sahne karakteri çıkartabilirdin. Yani Nurettin çok dişi bir kişilikti. Yani iyi söyleyen, iyi yazan, iyi oynayan. Düşünmedim hiç.
Yani Nurettin on tane şarkı yaptım ben. Ee, gidip Mesam'dan ya çok ciddi hala teklif geliyor ama çok saçma olur.
Biz albüm bekliyorduk açıkçası.
Benim dalga geçtiğim bir şeyle e, gidip de beste yapıp yani parayla satılan bir duruma düşmem kendimi aptal yerine düşürmek olur.
Estağfurullah, yapımcı var burada da yani <laughs> bir şey varsa.
Zaten hayır yani benim orada yaptığım piyanist şantör, şarkı, komik şarkı sözleri olan bir tane abiyi yapıyorum ben.
Hı. Hı.
Ee, zaten internette de dönüyor bunlar, onu da. Ee, internetten e, aslında sizin hiç hoşunuza gitmeyen bu korsan <laughs> durumu internet. Zaten benim be, benim izleniyor e, Alper Kul şarkı yazdığında orada burada.
Albüme gerek yok diyorsun. Yani yeni bir çalışman olmayacak.
Hiç gerek yok, zaten dönüyor da.
Peki e, şimdi oyunculuğu ve bu bağırıp çağırmanı ve açık göbeğini bir kenara bırakalım.
Özür dilerim.
Şey, e,
Bunların hepsini bir kenara bırakalım. Abi aslen sen bir karikatüristsin.
niye oyunculuk de bana?
Hayır, niye oyunculuk falan falan demeyeceğim. Yani çalıştığın e, adamlar Gani Müjde, e, Kemal Kenan Ergen, Can Barslan gibi adamlarda çalıştın. Ve bunların hepsinden birer gram bir şey alsan herhalde dünyanın en komik adamı olurdun. E, hakikaten
Niye olamadın?
Niye olamadı?
esinlenme oldu mu?
<laughs>
Yani şimdi niye olamadın diye böyle suratına e, çarpma gibi olamaz ama yani hani esinlendin mi, ne yaptın, bu, bu adamlar seni beslediler mi?
<laughs> Söylenmiyor diyorsun.
Gani Müjde'nin seni beslediğini biliyorum çünkü bütün projelerinde varsın falan filan ama hani nasıl beslendin? Hakikaten bunlar e, mahallenin ağır abileri.
Ya bununla ilgili şöyle bir şey var. Devamlı hep söylenir ya. Oyunculuk mesela e, üstad da bilir ki siz de drama eğitimi aldınız. E, çok iyi ustalarla da çalıştınız.
Rica ederim.
Çok daha iyi bilirsiniz ustalarla çalıştığınız için. Efendim şöyle bir şey var aslında. E, alo Mesut Bey.
Ben sizi dinliyorum. Gözüm sizde.
Efendim önemli olan iç gözlemdir. İnsan mümkün olduğu kadar kendi içindeki insanlığı ya da insanları ortaya çıkarması söz konusudur. Yoksa dışarıya bakarak şu insan izleyerek hmm, şöyle davranıyor, şöyle oturuyor, o nasıl oturur, onun anlamı nedir falan filan söz konusu değildir. Asıl gözlem içeride gelişir, içeride büyür ve siz o e, sonsuz mağaraya girip oradan ayıklarsınız ya da kendinizi sorgularsınız. Hayatta bir derdiniz olması lazımdır. Yani bunun felsefesini de yapmalısınız. Bir iş yapıyorsanız ki bu çöpçülük dahi olsa bunun felsefesini yapmak lazım. Arkadaşlar şimdi günümüzde <laughs>
Ha öyle devam ediyor yani. Evet. Peki burada enfes tabii Twitter'dan bir yandan seninle konuşuyorum, bir yandan da gelen şeye şöyle diyorlar. Ziver Bey rol değilmiş. Adamın bizzat kendisiymiş dediler.
Ziver, ha, teşekkür ederim o zaman.
Güzel. İnsanın kendisini oynaması da keyifli. Abi ee, şunu çok merak ediyorum hakikaten. Hani işi sadece buraya götürmek istemiyorum. Bundan da konuşacağız. Müzikten de konuşacağız. Senin istediğin o daha demokratik anayasadan da konuşacağız ama en çok şunu da e, merak ediyorum. Ne yiyor, ne içiyorsun abi?
Ya vallahi ben çok normal besleniyorum ya. Herkes herkes gibi yiyorum.
Nedir mesela onu bir anlat bize.
Spor, spor. Yani işte sabah kahvaltıda peynir, ekmek, zeytin, meytin, işte o reçel filan herkesin yediği şeyleri yiyorum.
Abi yüze maske falan var mı yani, bir şey var mı?
Var, çıkartıyorum.
Çıkar, çıkarsana onu bir.
<laughs>
<laughs> Öf diye Süpermen çıkıyormuş altından.
Yani spor yapıyorum tabii yani önemlisi o.
Levent Kırca çıkıyormuş.
Ge- Evet, iki buçuk saat kardiyo yaptığım oldu.
Günde iki buçuk saat kardiyo falan diyorlar, doğru mu?
on beş kilometreye yakın çıktım yani günde. Biraz fazla abarttım galiba.
Ciddi bir şey evet.
Evet, ondan sonra işte bir spor. Ee, gece uykularıma çok dikkat ederim ben.
Hı hı.
Öğleden sonra falan da böyle vakit buldukça uyurum. İçki yok. Yani işte filan falan. Yani sağlıklı
Peki o zaman...
Bir de tabii ki ne?
beslenme durumu var.
Ama en önemlisini söylemedin.
Ne?
<laughs> Söylemediysen ben hiç söylemeyeyim. <laughs>
Peki e, hiç albümlerini böyle alt alta koyup okudun mu? Çok çok şey eğlenceli oldu. Ben bugün yaptım.
Ha bir, bir bakalım mı? Güzel olabilir.
Bir efsane, bravo. Camdan cama, düş ve fantezi, hey George versene borç.
Hı.
Efendime söyleyeyim amma ve lakin yıllardan sonra Hakan Peker salına salına. Dünden bugüne Hakan Peker illaki canım istedi. Aşk bana lazım taş gibi. Yak beni, gece gözlüm karamela.
Süper.
Güzel.
Enfesmiş.
<laughs> Güzel oldu.
Ya buradan bir tane şarkı çıkar bir kere.
Çok güzel.
Bunu topladım mı?
Çıkar çıkar, böyle bir şey yapabiliriz aslında.
Baba yani e, düşündüğün zaman senede neredeyse iki e, albüm hızıyla gitmişsin.
Yok yok aslında yirmi iki yıl oldu benim müzikte. Yani yaklaşık bir buçuk iki yıl. Bir de bir, iki, bir albüm es geçtik. Bu anlamda da tam böyle oturdu. Yani e, yaklaşık bir buçuk yılda falan bir, bir albüm.
Es geçtiğin albüm mü var? Nedir o? Niye?
Ya işte iki bin beşte ben, e, iki bin altıda pardon bir albüm yaptım Gece Gözlüm. Ondan sonra bir albüm çıkaracaktım iki sene sonra. Yani e, iki senede bir albüm yapıyorum genelde. Bir e, dinlendim. İşte bu en son e, iki bin on bir Hakan Peker iki bin on bir ile tekrar geldim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu hani iki senede bir albüm yapmak bir aritmatik mi? Mesela kime sorsam iki senede bir diyorlar.
Yani aşağı yukarı şimdi bizim şu var, yani yıllardan beri bu piyasadayım ben. Yani bu piyasada işte koşullar değişiyor. Eskiden mesela iki yılda birdi, sonra en son bir yıla indi. Şimdi mesela yaz gelince hadi bir single yapalım oldu. Yani şimdi bu Türkiye'nin şeyine göre e, değişiyor. Müzik hayatına, işte festivaller zamanı, yaz geliyor. E, böyle şeyler oluyor mesela. İşte konserler, insanlar sanatçılar stratejilerini buna göre kuruyorlar. Ben bir ara dinlendim. Çünkü benim başka işlerim de vardı. Yani işte hem bir taraftan Popsav başkanlığı yapıyordum, hem bir prodüktörlük yaptım. Bir ara çok yoruldum. Yani hakikaten çok yorucu bir iş, çok hızlı bir tempoda gidiyordu.
Hı.
O yüzden bir albüm es geçip daha iyi hazırlanıp biraz özlemek istedim. Çünkü bu meslek çok yıpratıyor adamı. Yani bir, biraz da.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani yirmi iki yıl önceki dinleyicinle yirmi iki yıl sonraki dinleyicinin arasındaki makas ne abi?
E abi alttan sürekli yeni insanlar geliyor.
Farklar ne?
Onlar e, izlemeye başlıyorlar.
Peki şey yaptın mı? Yetişebildin mi yani o şeye? Yeni şeyi de yakalayabildin mi?
Yetişebildim tabii canım. E, tabii canım yani mesela benim on üç yaşında on dört yaşında hayranlarım başlıyor. Mesela onların anneleri de benim hayranımmış mesela yani.
<laughs> O da güzel bir şey ama değil mi?
<laughs> Ya geçenlerde geçen, geçenlerde şey yazmış birisi.
Ben senin anneni tanıyorum.
Benim aşkımdı, kızımın da aşkıydı. Şimdi torunumun aşkı yazmış mesela. Çok hoşuma gitti yani.
Ha, çok güzel.
Keyifli bir şey tabii ya.
Hani böyle tabii canım yani, yani şu var ama müzikte zaten yani mesela bir Sezen Aksu'ya örnek alalım.
Eğer yakalayabiliyorsan.
Mesela Sezen Hanım da mesela yıllardan beri müzikle. Düşünsene kaç kuşak onunla beraber yani büyüdü etti yani. Bu çok doğal yani. Çünkü uzun süre eğer sanat camiasında varsanız ve sürekli olursanız sonuçta Türkiye çok genç bir nüfusu. Yani yüzde e, neredeyse altmışı yirmi yaşın altında ve yirmi yaş grubunda. Düşünsenize yani biz çok hızlı değişiyoruz. Alttan sürekli nesil geliyor.
Ama Sezen biraz tabii ekstrem bir örnek ya. Yani hani üç tane Sezen aç sayamıyorsun ki.
Ya hiç fark etmez. Ya Nilüfer de öyle. E, Kayahan da yani birçok sanatçı böyle alttan bir sürü nesil. Şimdi Nezle de mesela on yaşındaki hayranları e, on sene evvel dinleyen şimdi yirmi yaşında yani. O zaman Mesela şimdi genç kızı, şimdi mesela koca kız oldu. Yani biz hızlı giden bir toplumuz. O yüzden de çok doğal herkesin benim çocukluğumda sizi seyrettim veya dinledim demesi. Yani bundan daha doğal ne olabilir ki? Çünkü on üç yaşında bir insan kendisini çocuk görüyor ama beş sene sonra on sekiz yaşına gelince kendini büyümüş görüyor.
Aynen.
O zaman da diyor ki mesela siz de iki yılda bir albüm çıkartıyorsunuz. Yani çok doğal olarak aa ben çocukken sizi izledim diyor. Yani bu, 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 bu çok normal bir
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani
Normal.
yani söylem.